Nasıl durumlar?
Vallahi pahalı ama alan altın almayan bekar kalsın.
Sen aldın mı, euro aldın mı?
Hiç almadım.
Neden?
Hiç uğraşamam onunla.
Sende vardır.
Pahalı onun için.
Sende vardır.
Yok olsa var derim. Yalanı hiç sevmem. Yalan konuşanı da sevmem.
Dolar var mı? Dolar var mı? Dolar var.
95 yaşındayım, anasını satayım. Bir yerimde bir şikayetim yok.
Maşallah.
Boyum küçük göstermiyor.
Aman. Allah dünya anasını satmışsın. Ne güzel gidiyorsun ya.
Ama anacığını satmayan babacığı bekar kalır. Yazık, günah girerim.
Vallahi süpersin ya.
<laughs>
<laughs>
Evet, boyum küçük göstermiyor.
Maşallah ya.
Yürürüm anasını satayım. Hiç araba ettim ben. Çok merak ediyorum bu gençin niye bağırsa, ne yedi ne içti. Dedim beni ısırmayını ben yedim. Hapır küpür yarabbi şükür. Söverim de. <laughs> Söverim de çok. Amına koydum pıttıkları. Telefonu çekmeyen kalmadı amına koyayım. Çekin gitsin. Dur amına koydum, 9 aylık çıkmadın mı dinle. <laughs> Kadına da gülüyor, amları kalkacak orada. Nice sikin mi kalkmıyor amcık abla?
Baba baba baba.
Kızlar kızlar pıttıkları sızlar. Boyum küçük gösterme anasını satayım. Anacığını satmam, babacığı bekar kalır, 31'e devam.
Onun gülmesi var ya, ben geçerim onu gülmekten yana.
Gül bakalım abla.
Ne yan yattı, yan yattı çamura battı. Amına koydumu çatla, sağ kulağını sikeyim.
Çok ateşli oluyor yaşlı nedense. Vallahi ateşli oluyor. Vurdukça vuracağı geliyor, vurdukça vuracağı geliyor.
Yamulmuşsun amcık ağzı, dik dur. Çok vurdurma, yamulmuşsun amcık. Şimdi işeyeceksin oraya şey amcık ağzı.
İşemem, kesinlikle üstüne işerim ben. Şimdi ben dikkat et, kaçma buraya, beri gel, karşıma gel.
Gel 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 böyle gel. Biraz daha.
Ne varsa demişler yaşlılarda var. Seksi yaşlılarda var. Bak kaçmayacaksın. Üstüne oturduğun zaman kalkmayacaksın. Ağır gelir.
Eyvah eyvah.
Ha, hadi söyle bir.
Onun için böyle duruyorsun.
Ben arabaya yaslanıyorum. Bak evvel Allah bak nasıl duruyor. Tam yarağın üstüne oturdu gibini günah sokma.
Ne belinden hayır ne deliğinden hayır kalmış. Yürü amına koydum bombası. Yemiş de sıçmamış.
Bu kadar küfür yeter.
Yeter amına koydum sada benim, hadi herkese alın.